Evet, Osmangazi çadırı müze olmuş arkadaşlar. Şu an müzeyi dolaşıyoruz. Burada ayakkabılarımızı çıkarıyoruz ya da galoş giyiyoruz. İşte görüyorsunuz Osman Gazi'nin tahtı. Burası 3 bölümden oluşuyor. Hemen sol tarafa girelim şöyle. Evet, buram buram tarih kokuyor görüyorsunuz değerli dostlar. Şimdi bir de karşıya gidelim. Müziği de görüyorsunuz. Kuruluş Osmanlı müziğini. Evet. Filmde kullanılan bütün aletler, giysiler, tuğlar görüyorsunuz.